Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Resim yarışmasına katılın. En özel resmimiz muhteşem bir ödül kazanacak.
Morphle, sihirli bir boya fırçasına dönüş hadi. Morphle, sence ne çizmeliyiz? Çok özel bir fikir bulmamız gerekiyor. Bir çiçek çizmeye ne dersin? Güzel oldu Morphle.
Muhteşem.
Morphle, bence çiçekler ödül kazanmamızı sağlayacak kadar özel değil. Bir hayvan çizmeye ne dersin? <laughs>
Çok güzeller değil mi?
Bu resim de yeterince özel değil. Gel Morphle. Çok ilginç bir şey bulmamız gerekiyor. Resmimiz bütün resimlerin en özeli olmalı. Hı? <laughs> Hayır Morphle. Olağanüstü özel olması gerekiyor. Buldum. Morphle, bir rokete dönüş hadi.
Olamaz. Orada ne resmi yapacaklar?
Vay canına, muhteşem. Oo! Harika.
Bayanlar ve baylar, bu yıl ödülümüzü tam iki kişi kazandı. Şimdi sıra resimlerini görmeye geldi. İşte ilk kazananımız ve işte bu da ikinci kazananımız.